Dünya gündeminden tekrar merhaba. Bugün konuşacağımız konu Almanya'nın Çin'e bağımlılığı. Almanya Çin'e olan bağımlılığını giderebilecek mi, yenebilecek mi? Şimdi bazı izleyicilerimiz şunu soruyorlar. Hocam diyorlar, neden bu kadar çok Almanya, Ukrayna, Rusya, Amerika gibi ülkelerdeki gelişmelerden bahsediyorsunuz? Türkiye'deki gelişmeler, bunlardan da bahsetseniz. Elbette yeri geldiğinde Türkiye'deki gelişmelerden de bahsedeceğiz. Ancak şu soru çok haklı bir soru değil. Bizi neden ilgilendirsin ki sorusu. Dünyadaki gelişmeler bizi çok yakından ilgilendiriyor ve çok vahim sonuçları da olabiliyor. Örneğin Çin'de başlayan Covid salgınını düşünün, pandemisini düşünün. Yani kimse kaçamadı. Türkiye'dekiler de kaçamadı. Ama bunlardan daha evvelinde haberdar olunmuş olsaydı daha güzel hazırlık yapılabilir miydi? Elbette yapılabilirdi. Yani dünya gelişmelerinden gafil olunmaması gerekiyor. Ukrayna'da yaşanan bir savaş bizim savaşımız değil, bizi ne ilgilendirir diyemiyorsunuz. Çünkü neden? İşte buğdayın fiyatından efendim otomobilin fiyatına kadar, hatta tedariğine kadar her kademeyi, yaşamın her kısmını ilgilendiriyor. Ki Ukrayna Savaşı çok yakınımızda bir savaş. Bizi daha fazla ilgilendiriyor. Çin'deki gelişmeler de bizi çok yakından ilgilendiriyor. Şimdi vereceğim örnek aslına bakarsanız dünyayı takip etmenin, dünya gelişmelerini takip etmenin, öngörebilmenin e, ne kadar önemli olduğunu gösteren bir örnek. Çünkü Almanya bu konuda gafil avlandı ve bunun da bedelini ödüyor. Belki de çok daha ağır bir şekilde önümüzdeki yıllarda ödeyecek bu bedeli. Şimdi e, Alman ekonomisi biliyorsunuz oldukça güçlü bir ekonomi. Dünyanın en büyük e, ekonomilerinden bir tanesi. E, Alman ekonomisi Ukrayna Savaşı'ndan önce e, iki temel e, şey, e, zenginliğe dayanıyordu. İki temel kolaylığa dayanıyordu daha doğrusu. Bunlardan ilki ucuz Rus gazıydı, Rus enerjisiydi. E, Rusya'da çıkan doğal gaz, e, hatta petrol, e, bunlar Almanya'ya gönderiliyor ve Alman sanayini besliyordu. Bunun için mevcut Doğu Avrupa'daki hatlara ilaveten Kuzey Akım adı altında bir boru hattı da oluşturulmuştu. Böylece Rusya'da çıkan doğalgaz hiçbir başka ülkeye uğramaksızın Baltık Denizi'nin üzerinden doğrudan Almanya'ya gönderilmeye başlandı. Bu konuda Gerhard Schröder'in çok büyük katkısı oldu. Hatta ve hatta Almanya Başbakanı, başbakanlık görevi bittikten sonra Rus doğalgaz firması Gazprom'da maaşlı, ücretli olarak çalışmaya başladı. Almanlar Ruslara bu kadar çok güvendiler? Bütün sanayilerini, ekonomilerini Rus gazı üzerine kuracak kadar güvendiler. Biliyorsunuz Almanya'da yaşayanlar bilirler. Almanya doğalgaz konforuna en erken kavuşan ülkelerden bir tanesi ve Soğuk Savaş'ın o çok sert dönemlerinde bile Rus gazıyla işte mutfağında, oca- ocağında yemeğini pişiren, kışın evinde ısınan, on iki ay boyunca da sanayisini, ticaretini, ekonomisini Rus gazı üzerine kurmuş bir millet Almanlar. Almanya bu durumu nereye kadar? Ukrayna Savaşı çıkıncaya kadar devam ettirdi. Ve Ukrayna Savaşı'ndan hemen önce de hiç bu konuda çok büyük bir sıkıntı olacakmış gibi bir düşünce de ortaya çıkmadı Almanya'da. Kuzey Akım bir boru hattı projesinin ikincisi de planlandı. İkincisi de planlandı. Devreye sokulacak şekilde. Yani ne kadar geleceği göremediklerini, öngöremediklerini anlıyoruz buradan. Yani bir Ukrayna'da bir savaş çıkabileceğini ve bu savaşın Rus gazını kesebileceğini, Rusya ile ticareti durdurabileceğini açıkçası öngöremediler, düşünemediler. Bu çok da o kadar da düşünülemeyecek bir şey miydi derseniz kanaatimce değildi. Trump bile e, Almanya'yı bir NATO zirvesi olması lazım, çok sert bir şekilde uyardı ve dedi ki siz Rusların kölesi, esiri haline geldiniz. Bu gaz, bu boru hatları sizi Rusya'ya mahkum ediyor. Bunu bir an önce değiştirin, bu bağımlılığa bir son verin diye Trump'ın dahi çıkışı vardır. Trump'ın dahi görebildiğini Almanya'nın görememesi enteresandır. Ne dedik? Alman e, ekonomisi bir kolaylık üzerine kurul, kuruluydu. Nedir? E, Rus doğalgazı, Rus gazı, ucuz ve bol bir gaz. Hiçbir şekilde kesileceğinden endişe etmediğiniz bir gaz. Çünkü <clears throat> çok fazla var ve Rusya güvenilir bir tedarikçi. Komünizm döneminde bile, Sovyetler Birliği döneminde bile Almanya'ya düzenli olarak kesintisiz doğalgaz sağlamış. Soğuk Savaş sonrasında ise ilişkiler öyle bir noktaya gelmiş ki yani e, Almanlar şöyle düşünüyorlar. Biz Rusları kendimize bağladık. Karşılıklı bağımlılık var. Kazan kazan ilişkisi var. Dolayısıyla e, Ruslar bu doğalgazı mecburen bize sağlarlar. Biz de alırız. Böylece karşılıklı bir e, bağımlılık oluşur. Birbirimizden vazgeçemeyiz. <clears throat> Ama ne gördük? Tam tersini gördük. Ukrayna Savaşı ile birlikte e, Almanya başta olmak üzere bütün Avrupa Rusya'nın gazına ve petrolüne olan bağımlılığını bir yıldan kısa bir süre içerisinde sona erdirmek zorunda kaldı. Alman ekonomisinin mihenk taşı ucuz, bol Rus doğalgazıydı. İkinci e, önemli nokta neydi? İkinci önemli kolaylık Çin pazarı. Çin pazarı. Yani e, bin dokuz yüz doksanlı yıllarda bu denge oluşmaya başladı. iki binli yılların <clears throat> başlarında, iki bin onlu yıllarda ise Almanya Çin'deki en önemli yatırımcılardan biri haline geldi. <clears throat> Başta Wolkswagen gibi, B A S F gibi Almanya'nın büyük dev firmaları, otomotiv firmaları, kimyasal e, madde üreticileri, bunlar Çin'e büyük yatırımlar yapmaya başladılar. E, Almanya'daki e, üretimin hatırı sayılır bir kısmını Çin'e taşıdılar. Neden taşıdılar? Çünkü Almanya'da maaşlar yüksek, sigorta yüksek, e, fabrika yapıyorsunuz, e, çevre e, şartları çok ağır, üretiminizi pahalı hale getiriyor. En iyisi nedir? Çin'e taşıdılar, işçiye daha az ödemeye başladılar, e, yasal zorunluluklar azaldı, çevre duyarlılığı zaten Çin'de Almanya ile kıyasladığımızda yok gibi. Çok rahat bir şekilde bu ürünler üretildi. Ve burada e, sanki Alman firmaları Çin'e bir ihsanda bulunuyormuş gibi kendilerini hissettiler. Çin'e büyük bir katkıda bulunuyorlarmış gibi hissettiler. Ama günün sonunda öyle bir yere geldik ki Alman firmaları Avrupa operasyonlarında kar edemezken e, zararlarını Çin'deki faaliyetlerinden karşılar hale geldiler. Çin pazarı öyle büyük bir pazar, öyle geniş bir pazar. Dünyanın en büyük ikinci ekonomisi biliyorsunuz. Vazgeçemez hale geldiler. Vazgeçemez hale geldiler. Yani bir yandan Rus gazına bağlı olan Alman ekonomisi, diğer yandan da Çin pazarına bağlı hale geldi. İki e, bağımlılık oluştu. Ama ne oldu? Ukrayna Savaşı ile birlikte sadece Rusya ile ilişkiler bozulmadı ki. Yani bu tabii ki sadece Ukrayna Savaşı'ndan kaynaklı bir durum değil ama Amerika Birleşik Devletleri bir karar aldı. Dedi ki ben artık Çin'e belli maddeleri satmayacağım, belli ürünleri satmayacağım. Bunların başında da ne geliyor? Çip geliyor. Bilgisayarlarda kullanılan, bilgisayarların beyni gibi çalışan, sadece bilgisayarda değil, pek çok elektronik alette kullanılan, otomobillerde vesaire kullanılan bu çip üretiminden dedi, tedariğinden dedi, dağıtımından ben Çin'i çıkaracağım. Çin'e gelişmiş yüksek teknoloji ürünü hiçbir şeyin satılmasını, verilmesini istemiyorum. Amerika Birleşik Devletleri böyle bir karar aldı ve müttefiklerinden de buna uymasını istedi. Tabii ki onlarla danışarak, onlara konuşarak ama e, daha ziyade bu fikirler Amerika Birleşik Devletleri'nde pişti. Almanya tıpkı doğalgaz konusunda olduğu gibi, Rus gazın konusunda olduğu gibi Çin konusunda da inanılmaz hazırlıksız yakalandı. Yani sanki uykudan kalkan bir insan ne oluyor, yani bir büyük bir gürültüyle uyanması gibi ne oluyor, neden Çin'le ilişkileri kesiyoruz, nasıl olur konumuna düştü.
Yani bu e, sadece Almanya'nın değil, Fransa için de az buçuk geçerli ama Alman ekonomisi tabii çok daha büyük olduğu için onun e, yüklendiği riskler çok daha fazla. E, ama neden bu böyle bir öngörüsüzlük oldu? E, nasıl bu noktaya gelindi? Bunun iyi araştırılması gerekiyor. Bugün e, e, Alman ekonomisi e, ile Çin arasındaki ticaretin üç yüz yirmi milyar doları aştığını görüyoruz. Daha doğrusu bu iki bin yirmi iki rakamı, geçen yılın rakamı üç yüz yirmi milyar dolar. Bu çok e, yüksek, muazzam bir rakam ve e, Almanya'nın ihracatı, Çin'e olan e, ihracatı yaklaşık yüz milyar dolar. Bir tek ülkeye, bir tek ülkeye yüz milyar dolarlık bir ihracat yapıyor Almanya. Almanya'nın Çin'den ithalatı ise iki yüz milyar dolara yakın. yüz doksan bir milyar dolardı geçen yıl. iki yüz milyar dolara yakın ithalatı Almanya tek bir ülkeden yapıyor. O da Çin'den yapıyor. Ama bu rakamlar size yanıltmasın. Almanya yüz doksan bir milyar dolar ithalat yapıyor Çin'den. Sanki bu işten Çin daha karlıymış gibi görünüyor. Almanya yüz satıyor, iki yüz alıyor gibi görünüyor. Ama e, ithalatın detaylarına baktığınız zaman ithalatı yapan firmalarında, ihracatı yapan firmalarında e, hatırı sayılır bir kısmının Alman olduğunu görüyoruz. Yani Almanya firması Wolkswagen e, Çin'de fabrika kurmuş, üretim yapıyor veya B A S F firması Çin'de yatırım yapmış firma, e, orada fabrika kurmuş. O ürünlerin bir kısmını yeniden Almanya'ya satıyor. Yani Almanya ile Çin arasındaki ticaret hani etle tırnak gibi iki devleti iç içe geçirmiş ve Almanya'da bugün e, pek çok firma e, Çin ile Amerika arasındaki ilişkiler bozulur mu diye böyle hani gözleri te- tetikte vaziyette bekliyorlar. Çünkü Çin ile Amerika'nın ilişkileri bozulursa ne bileyim Frankfurt'taki, Hamburg'daki, Berlin'deki fabrikalar zora girecek, iflas edecek, batacak. O fabrikada çalışan bin kişi işini kaybedecek, işsiz kalacak, aileler ağlayacak, çocuklar üzülecek. Yani düşünebiliyor musunuz? Amerika ile Çin kavga ediyor ama Frankfurt'taki fabrikanın çalışanının ailesi bundan zarar görüyor. İşte bu nedenle dünya olaylarını yakından takip etmek gerekiyor. Siyasetçilerin ve e, ülke elitlerinin bu gelişmeleri evvelinden öngörmesi gerekiyor. Aksi takdirde her seferinde sürprizle uyanırsınız, e, zararla e, oradan e, kalkarsınız.
Amerika Birleşik Devletleri bastırıyor e, Almanya'ya. Yani bir an önce bu şeyi azalt diyor. E, Çin'le olan ilişkilerini, bağlarını azalt. Özellikle belli konularda tamamen kes. İşte semi, e, yarı iletkenler konusunda ilişkilerini tamamen kes. E, yüksek teknoloji ürünü bilgisayarlar konusunda ilişkilerini tamamen kes vesaire. Ama Almanya'da diyor ki bunu yapamam yani. Bu Rus gazını kesmek gibi değil yani. Rus gazı kestik, başka yerden aldık. Amerika'dan aldık. Yani Avrupa'da şu anda Rusya'nın yerini görünen o ki Amerika Birleşik Devletleri, Norveç gibi çeşitli ülkeler almış durumda. E ama ben Çin'e e, fabrika kurmuşum. Onu oradan sökeceğim, ne yapacağım? Nereye taşıyabilirim? E, hadi taşıdık diyelim. Yani şu anda özellikle Vietnam ve Hindistan e, öncelikli ülkeler görünüyor. Alman e, ticareti, e, ekonomisi konusunda karar vericiler Çin'den sökülecek fabrikaların, Çin'den çıkarılacak yatırımların e, öncelikli olarak Vietnam'a, Hindistan'a ve buna benzer çevredeki bazı ülkelere kaydırılmasını konuşuyorlar. Tabii burada insan şu konuda üzülüyor. Yani keşke e, böylesine e, ne diyelim pazar aranılan bir e, ortamda e, Türkiye'de öncelikli pazarlardan biri olsaydı. Yani Çin'den ayrılacak olan Batı yatırımlarının gelebileceği önemli noktalardan bir tanesi, önemli destinasyonlardan bir tanesi de Türkiye pazarıdır aslına bakarsanız. Hem e, nispeten daha ucuz bir iş gücü olması nedeniyle, ikinci olarak bu iş gücünün niteliği nedeniyle, yani Almanya'nın beklentisi doğrultusunda işçi, çalışan bulmak Türkiye'de gerçekten kolaydır. Bir otomotiv fabrikasında çalışacak insan bulmak gerçekten Türkiye'de kolaydır. Üçüncü olarak da Türkiye'nin bir avantajı e, pazarlara yakınlığı. Başta Avrupa olmak üzere Asya, Afrika, Arap dünyası e, bu pazarların tamamına e, yakınlık açısından en avantajlı ülkelerden bir tanesi. Yani Çin ile Tayvan ile kıyaslanamayacak kadar e, yakınlık e, avantajına sahip Türk pazarları. Türkiye'nin e, bu konuda bence şu kritik noktada, kavşak noktada bu avantajların değerlendirmesinde fayda var. Batılı firmaları kendisine çekmek, yatırım, doğrudan yatırım yapmak açısından çok uygun günlerden geçiyoruz. Evet, Almanya dedik, Çin'le bağlarını, bağımlılığını, Çin'e olan bağımlılığını ortadan kaldırmakta gerçekten zorlanıyor. Çünkü fabrikaları, oradan bazı fabrikaları kolayca sökebilirsiniz ama Çin pazarına ne yapacaksınız? Çin dünyanın en büyük ikinci pazarı. Ee, ürettiğiniz malı Hindistan'da ürettiniz, Vietnam'da ürettiniz. Bunu kime satacaksınız? Hindistanlara mı satacaksınız? Hindistan da büyük bir pazar. Evet, beşinci büyük ekonomi gibi duruyor ama Çin pazarı kadar büyük bir ekonomi değil. Ee, ve Çin kadar e, tüketicilerin o kadar parası yok.
Bunu uzatabilirsiniz. Yani dünyanın en büyük ikinci ekonomisinden bir otomotiv e, fabrikası, firması vazgeçebilir mi? E, hele hele bugüne kadar satışlarının hatırı sayılır bir kısmını Çin, e, Çinli tüketicilere yapıyorsa vazgeçemiyorlar. O nedenle de iki bin yirmi bir ile iki bin yirmi iki arasında yüzde yirmi bir oranında Almanya-Çin ticaretinin geliştiğini, arttığını görüyoruz. E, ve hala da bir artış trendi söz konusu. Almanya bunu nasıl yavaşlatacak, nasıl durduracak? Bunu doğrusunu isterseniz hepimiz merakla bekliyoruz. Çin de Almanya'yı ve diğer Avrupa ülkelerini ikna ederek Amerika'nın peşinden gitmemeleri için böyle bir çaba içerisine girmiş durumda. En son Çin'in aldığı bir karar var. Bir Amerika'ya karşı bir tür misilleme, Avrupa'ya karşı da bir korkutma kararı diyebiliriz. Çin Ticaret Bakanlığı geçen hafta pazartesi günü şöyle bir duyuruda bulundu. Dedi ki üretimini yaptığımız işte galyum ve germanyum ham maddelerinin bu maddelerin ihracatına sınırlama getiriyoruz. Bunu sadece belli firmalar yapabilecek ve ne miktarda ihracat yapabileceklerine de biz karar vereceğiz, biz izin vereceğiz. Tabii germanyum, galyum bu isimleri ilk defa duyuyor olabilirsiniz. Bunlar e, element, madde, e, yer altından çıkan e, iki tane ham madde. Ama bunların kullanıldığı yer çok önemli. Galyum ve germanyum işte ne diyelim güneş panellerinin, güneş pillerinde, batarya, bataryalarında, e, rüzgar enerjisi e, türbinlerinin bataryalarında, yani enerjinin depolanmasında kullanılan maddeler. Sadece orada da değil, yarı iletkenlerin üretiminde, çip üretiminde de e, çok çeşitli şekillerde kullanılan iki maddeden bahsediyoruz. İşte kızılötesi teknolojisi gibi yüksek teknolojik ürünlü ürünlerde bu iki maddenin kullanıldığını görüyoruz. Bunların en büyük ithalatçılarından bir tanesi ise Almanya. Yani Çin'in aldığı karar bir anlamda Almanya'yı <clears throat> çok e, sert bir şekilde vurabilir. Almanya bunun paniğini, e, korkusunu <clears throat> yaşıyor. E, tabii Çin Almanya'ya mal gönderimini yasaklar mı? Tamamen durdurur mu? E, zannetmiyorum. Zannetmiyorum ama tabii bu bir anlamda Çin'e, Çin'in Almanya'ya bir uyarısı gibi. Ayağını denk al, denk al. Yani sadece galyum, germanyum yok. Ben şimdi buna benzer başka ham maddeler var. Bunlarda da e, sana mal göndermeyi kesersen çok sıkıntı yaşarsın. E, bazı ürünler var ki Çin'in üretimdeki payı yüzde altmışlar, yüzde seksenler, hatta yüzde doksanlar düzeyinde.
Yani Çin Almanya'ya bu ürünleri satmayı keserse Almanya belki başka yerlerden bunları tedarik etme yoluna gidecek ama o zaman da maliyet çok artacak. Fiyat çok artacak. Yani bir malı bulmak tek başına yani tek sorun değil. Bulduğunuz o malı e, ucuza bulmak gerekiyor ve nitelikli, kaliteli bulmak e, gerekiyor. E, Almanya Çin'e olan bağımlılığını azaltmaya çalışıyor. Bunun için kademeli bir geçiş öngörüyorlar. Yani riski azaltmaya çalışıyorlar. Diğer taraftan ise e, Amerikalı firmalar ve batılı firmaları özellikle yarı iletkenler konusunda Almanya'da yatırıma teşvik etmeye çalışıyorlar. En son İntel firması, bilgisayar firması biliyorsunuz, çip üreten bir firma. Magdeburg'da iki adet çip yapım fabrikası kurma kararı aldı. Bu yatırımların toplam değeri otuz üç milyar dolar. otuz üç milyar dolar. Yani muazzam bir rakam. Gerçekten Alman ekonomisini de harekete geçirebilecek büyük bir rakam. Bunun dışında Tesla Avrupa'da ilk giga fabrika, yani dev, devin de ötesi bir dev fabrika kurma kararını aldı. Bunu da Almanya'ya kuracağını söyledi. Avrupa'da ilk ve tek e, fabrikası olacak Tesla'nın bu büyüklükte ve e, Tayvan'dan da T S M C adlı yine bir çip üreticisi bir firma e, Almanya'da yatırım kararı aldı. İsveç'in de elektrikli araç bataryaları, pilleri üreten firması Northvolt yine Almanya'da yatırım kararı aldı. Bunları niye söylüyorum? Yani akılda tutmaya gerek yok tabii ki. Yani bu isimler, firma isimleri, rakamlar vesaire. Söylemeye çalıştığım şey şu. Dünyada kartlar yeniden karılıyor. Ve e, dünya iki bin yirmi üç öncesi, iki bin yirmi iki öncesinden bambaşka, çok farklı dengelere oturmaya başlıyor. Eski düzen yıkılıyor, yıkıldı. Ama yenisi henüz kurulmadı, kurulmaya çalışılıyor. Hani böyle Soğuk Savaş bitince doksan birden sonra bol bol biz kullandık yani uluslararası ilişkilerde. Yeni dünya düzeni çok sıklıkla kullanılan bir terimdi. Ee, aslında soracak olursanız yeni dünya düzeni diye bir şey söz konusu değildi. Ama doksanlı yıllarda insanlar öylesine şaşkındı. Amerika o kadar rakipsizdi ki mevcut olanı yeni dünya düzeni olarak kabul ettik. Oysa ki ortada yeni bir dünya düzeni yoktu. Eski düzen yıkılıyordu ama yenisi henüz gelmemişti. Bugünlerde ise yenisinin kurulma sancıları yaşanıyor. Gerçekten büyük sancılar yaşanıyor. Bundan dolayı Ukrayna Savaşı <clears throat> çıktı. Bundan dolayı Çin ile Amerika arasında sıcak bir çatışma, savaş çıkma ihtimalinin e, olduğundan bahsediyoruz. E, büyük savaşlar, çatışmalar olmadan yeni dünya düzeninin kurulabileceğini düşünmüyorum. Bu böyle olmuş. Yani yirminci yüzyılda böyle olmuş. Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı insanların ahmaklığı, ne bileyim şaşkınlığı nedeniyle çıkmış savaşlar değil.
Bir çıkar kavgasıdır bu. Dünya dengesinin, düzeninin kurulma sancısıdır. Bunun sonuçlarıdır. Aynı şekilde on dokuzuncu yüzyıla, on sekizinci yüzyıla bakarsanız insanlık tarihi e, hep e, dengesini savaşlarla bulmuştur. Ya birileri var iktidarda, birileri var dünya düzeninin tepesinde, bir başkası da bundan pay istiyor. E bunu hiç kimse gönüllü olarak gel bu da senin payın olsun demez. Hiç kimse Çin'e aa ne güzel bak sen de geliştin, kalkındın, işte zenginleştin, çok mutlu oldum. Hani eskiden fakirdin, ne bu böyle? Yani böyle daha güzel oldu. Hadi gel birlikte kardeşçe şu dünyayı paylaşalım demez. Böyle bir dünya yok. Öyle olsaydı kurd ile kuzu yan yana gezerdi. O nedenle bir e, dünya düzeninde değişiklik olacaksa, dönüşüm olacaksa e, çok sert kavgaların olması kaçınılmaz görünüyor. Almanya da burada e, gafil avlanmış durumda. Dünya düzenindeki değişimi öngörememenin sancılarını yaşıyor e, ve bir yandan Çin'le olan bağlarını azaltmaya çalışıyor. Diğer taraftan Batı ile olan bağlarını yeniden konsolide ediyor, daha güçlü hale getiriyor. E, bu da tabii ki doğal olarak dünyada bir kutuplaşmayı getiriyor. En azından Doğu Batı olarak bir kutuplaşmaya yol açıyor. Bu siyasette olduğu kadar, askeri alanda olduğu kadar belki onlardan daha fazla ekonomi alanında da yayılmaya başladı. Bu da geçmişe göre gerçekten önemli farklardan bir tanesi. Konu çok uzun. Yani saatlerce de konuşabilirim ama saatlerce e, dinleyemeyeceğinizi biliyorum. E, çağ, hız çağı, böyle bir çağda e, saatlerce <laughs> bir konuyu dinlemeye hiçbirimiz alışık değiliz. O nedenle burada kesmek istiyorum. Fakat dediğim gibi konu çok uzun, çok derin. Almanya-Çin ilişkileri, Almanya-Çin ticareti. Eminim önümüzdeki günlerde başka vesilelerle bunu yine konuşmak zorunda kalacağız. Dünyanın en büyük iki en büyük ekonomilerinden ikisinin ilişkisi bizleri de çok etkileyecek. Diyorum ya, yani İntel Almanya kurduğu fabrika otuz üç milyar dolar. Türkiye'ye, ne bileyim Bursa'ya mesela, İzmir'e böyle bir fabrikanın kurulduğunu düşünsenize, Türkiye ekonomisi nasıl etkilenirdi bundan olumlu şekilde. Evet, bugünlük bu kadar. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında buluşmak dileğiyle.